Bazen kaderimizi tayin etmeye çalışırken de çok fazla enerji yiyoruz. Yani gelecekle ilgili çok sabit bir plan yapmak da insanın çok enerjisini yediği için yine tezahür gücünü elinden alıyor. Veya bir insana çok ulaşmak istiyorsun, o insanı çok değişilmez görüyorsun. Ya da o insanı çok elde etmek istiyorsun. Bu da enerjini yiyor. Bir iş için de aynı şey geçerli. Bir arkadaşlık ilişkisini ayakta tutmaya çalışmak, annenle, babanla, kardeşinle ilişkini ayakta tutmaya çalışmak için üstün bir çaba gösteriyorsan bu da senin enerjini yiyor. Ne zaman ki artık çabayı bırakıyorsun, olmuyorsa olmuyor kardeşim, ben de niye en fazla çabayı ben gösteriyorum diyorsun. Emeğini de bırakıyorsun biraz. Kötü niyete girmiyorsun ama o olumlu ve ümitkar çabayı bırakıyorsun ve olacak olan önüme gelir zaten, gelmiyorsa nasip değil diyorsun. Enerjini geri çekiyorsun.